Hallacı Mansur, Enel Hak Gizli Öğretisi. Tasavvuf Kitabı. İlk yayın tarihi bir Haziran iki bin on bir. Son yayın tarihi Ocak iki bin yirmi bir. Sayfa sayısı yüz doksan iki. Basım ve dağıtım Demos Yayınları. Yazan ve seslendiren Kevser Yeşiltaş. Enel Hak sözü bir insanın hak olarak göründüğünün ifadesidir. Düşünce felsefesinin temelini içeren en önemli sözlerden biridir. Bu sözden beri bir daha üstüne söylenmiş bir söz bulunmamıştır. Ben hakkım demiştir ya da hak ben olarak göründü demiştir Hallacı Mansur. Ancak ben kelimesi çok derin bir kavramdır. Ene kelimesi ben anlamında kullanılmış olsa da aslında ben ötesi bir kelimedir. Çünkü ego ve ben sözcükleri fiziksel bedeni ifade eder. Ancak Mansur'un ene kelimesi tasavvufi manada beden dışında olduğunun anlamını taşır. Yani ruhum emanet ruhtan üflendi ve ona ulaşmayı diledim. Kalben çağrıyı duydum ve ölmeden ona ulaştım. Manasını içeren derin bir durumdur. Enel Hak vurgusundaki ene kelimesi Allah yolunda olan bir ruh için kullanılır. Eğer ene kelimesini bedensel ben olarak düşünürsek yüksek ego boyutuna gireriz. Bu da firavunlaşan bir benlik anlamını taşır. Kısaca ben tanrıyım, bana tapının anlamına gelir. Fakat Hallacı Mansur Enel Hak kelimesini söylerken yüksek egodan çok daha üst boyutta bir bilinç yaşamaktadır. Bu bilinç ruhunun ölmeden Allah'a ermesi için yaptığı çağrıya gelen cevaptır. Ben hakkım demesi hak benim suretimde göründü ya da ben hak suretinde göründüm anlamını taşır. Eşsiz ve tek olan tanrısal boyut bilincinde kalple söylenmiş bir gizli sözcüktür. Enel Hak sözü Hak isminin insan beyninde açılımını, insanın bilincindeki rezonansı, tüm beden hücrelerindeki tanrısal açılımının ortaya çıkışıdır. Dünyasal sıfatlardan arınan, Hak isminin yüceliğine ulaşan ve idrak eden bir anlayıştır ve bu sözü ancak ruhu ve bedeniyle idrak eden kişi söyleyebilir. Bunun dışında bir söylem ancak taklittir ya da sahtekarlıktır.
İnsan gönlü öyle büyüktür ki içine bütün evren sığar. Sonsuz kainat insanın yüreğindedir. Hallacı Mansur bunu nokta felsefesi olarak belirtir. Bu nokta bir incidir. Arapça durre olarak bilinen bu inci tüm kainatın özüdür. İşte inciyi bulabilen, görebilen egoyu terk eder. Maddenin esaretinden kurtulur, özgürleşir. Bu kişi artık tanrısal boyutta düşünen bir insandır. İşte böyle bir hal içinde olan insan ancak enel hak diyebilir. Bu sözü dile getirebilen tek kişi de Hallacı Mansur olmuştur.